Eski adamlar söylerdi, derlerdi. Yani gerçekten çoban köpeği sahibine çeker. Sahibi asilse gel aslanım gel. Gelin buraya, küçük küçük küçük. Gelin size bir şey vereyim, gelin. Gelin size bir şeyler vereyim, gelin. Gelin size bir şeyler vereyim, aslan parçaları. Bunların ikisinde var ya, iddiasına varım birer tane kurşun çıkacak. Böyle mavzer yatağında mermidir diyorum ya, bunlar Macmillan yatağında mermi olacak. Yani en büyük silah. İkisi kurşun gibi olacaklar. Karo'nun yavruları daha küçükler. Şunun arka bacakları biraz sorunlu ama bugünlerde daha iyi. Bazen getiriyorum bazen, ama şu bir gezginci. Bu o tüy yapısı şekli kızılları, kızıllığı annelerinden hiç almamışlar. Kızıllığı tamamıyla babalarından almışlar. Şaheser iki tane parça. Böyle bunların ikisini yetiştireceğim. Böyle bin tane koyuna götüreceğim. Artık işi çözümlediler. Böyle isimleri de yok arkadaşlar. Yani daha isim de takmadık. O kadar işimiz gücümüz çok. İsim takmayı pek düşünmüyoruz. Ama gerçek karabaşlar dedikleri köpekler. Bu çok, ikisi böyle eşdeğer.
Yoruldunuz mu? Sıcak çok mu geliyor size? Sıcak olduğu için mi giriyorsunuz bu gölgeye? Akıllısınız, akıllı. Hiç tepkilerden daha anlamıyorlar. Ben ne kadar çöktürsem de hiç hiç daha işi çakmıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Daha testleri geçmediniz. Daha bilmiyorsunuz. Daha kurtla karşılaşmadınız. Daha tilki kovaladığınızı görmedim. Bir kere gördüm de öyle uzaktan. Tilkileri bile kovalamıyorsunuz. Sürmelere, maskelere, kafaların düzlüğüne. Aynı kafalarınız dünkü kurdun kafasına benziyor. Onun ailesinde misiniz? Ya konuşmuyorsunuz. Hadi gelin gidelim. Koyunlarımız aşağı armutların diplerine gidiyorlar gene. Ne armutlardan doydular ne de vazgeçtiler. Burası da Nurhak Dağları. Başı ucu yüksek. Yüp yüksek bir dağ. üç bin iki yüz rakımı en tepesi. Bulutlar başında hemen. Bu kaya nedir arkadaşlar? Bir işaret mi? Bir işaret mi? Dağ kendisi mi oluşmuş böyle? Var biraz çukurlar hep kaybolmuş. Hadi gidelim.
Pek benimle alakadar olmamaları lazım arkadaşlar. Koyunlarla daha çok ilgili olmaları lazım. Yani koyunlarla hareket etmeleri iyi gerekiyor. Tam eğitim eğitim sürecine girdiler. Bu sonbaharlayın aldıkları şey dağdaki her şey ilgilerini çekiyor, tuhaflarına gidiyor. Bakıyorlar. Yetişmeye çalışıyorlar. Bunlar büyüyecek. Sürüyü kurttan koruyacak. Bunları babaları emzirmiş. Bunları babaları emzirmiş. Sabah kalkıyoruz. beşte altıda yallarını veriyoruz. Yiyorlar. Akşama kadar acıkıyorlar geri. Şimdi bunlar arkadaşlar biraz köpeklerin eğitiminde bahsedeyim. Nasıl eğitilir, nasıl kurtçu olurlar, nasıl sürüyü korurlar. Şimdi bunlar yaklaşık bir aydır, siyah beş, üç, üç buçuk aylık olana kadar davara getirmiyoruz zaten. Çünkü yavrular daha küçükler, dağda kaybolurlar. Üç buçuk aydan sonra artık kendileri davara gelir. Bunlar da beyaz alıç arkadaşlar. Beyaz alıçları toplamak lazım. Çünkü bunlar çok faydalı. Bunlar çok faydalı. Beyaz alıç çok faydalı bir şey. üç aylık oldukları zaman zaten davara gelmeye başlarlar arkadaşlar. Bir yıl boyunca sadece köpeklerle hareket ederler. Yani büyük köpekler ne gösterirse, ne yapmalarını söylerse ona göre hareket ederler. Öyle alışırlar. Ve e, Tamamıyla e, o bir süreci geçirirler. Daha sonra ama buradaki en büyük e, temel kural e, genetik yapıları. Yani hayvanın e, doğası çok güzel olmalı. Kalitesi de çok güzel olmalı. E, bu fiziken, tipen tabii önemlidir ama e, köpeğe daha da güzel kılan asaleti ve yüreğidir. Onların ikisi güzelse zaten tipi de senin gözlerine çok iyi gelir. Ee, çok iyi anlarsın. Eşekleki mücadelesi. Bu küçük köpekler pek eşekte haz etmiyorlar. Eğer bu yavru köpeğe böyle eşeğe meydan okuyorsa cesareti güzeldir demek. Kendini savunabilecek güce ve yüreğe sahiptir demek. Eşeğe fena hırlıyor. O sene iki tane yavrumuz vardı. Bundan sekiz dokuz yıl önce aynı böyle kendi evimizde yetiştirdiğimiz erkek de onlar çifti. Talaz ve Karo. Yani bu köpeklerin babasıydı, bir de amcası. Ee, ikisinin farklı huyları ve farklı e, kişilik sergiliyorlardı. Nasıl diyeyim arkadaşlar size, böyle yavruydu. Çok köpek yetiştirdik ama onlar farklıydı böyle. Nasıl farklı diyelim arkadaşlar. Ee, Böyle asillerdi, korkusuzlardı. Mesela bir insan sopasını kaldırır yavruyken. Davara gidin derdi. Kalkar o insana saldırırlardı ama o onu da hiç kendine yaptırmazdı. Davar yürüdüğünde beraber çıkarlardı. Davar ta ki içeri girene kadar hiç hiç sürüde ayrılmazlardı. Aynı bunlar da o kişilikte öyleler, asiller. Ama bunların e, onlarda farkı, bunlar dişi, onlar erkekti. Sonra e, davarda o talazda karus azdılar yani. Gücümüz yetmedi bakmaya arkadaşlar. Nasıl gücümüz yetmedi? Zapt edemedik. Eşlerdi. Sonra on sekiz aylığını doldurunca insanlara, herkese gitmiyorlardı. Sevmedikleri, beğenmedikleri, için niyeti kötü olan insanlara saldırıyorlardı. E, sonra ayırmak zorunda kaldık. İki yaşını geçince ayırmak zorunda kaldık. Talazı verdik. Karo kaldı. E, hayvan tek başına sonra üzüldü. Bir süre üzüldü. Çiftini aradı. Sürüde görevini yapmadı. Tek getiriyorduk. Onlara eğitense arkadaşlar bir anneleri vardı. E, davar bilmiyordu. Hakiki bir karabaştı. E, yani kangal talip ettiğiniz tarzda bir köpekti. Ama koyun görmediği için e, bir yaşını geçene kadar koyunu görmemişti. Sonra ne kadar koyunu alıştırmaya çalıştım. Geliyordu ama hiç çobanlık yapmadı. Çobancılık yapmadı. Bilmedi. E, sonra köpekleri alınca, köpekler davara başlayınca onu verdik. E, çünkü vermemiz gerekiyordu. Hem zapt etmesi zordu, insanlara gidiyordu. Hem de e, davarı bilmiyordu. Köpekleri, yavruları pis yetiştirirdi. Yavruları ondan aldık. Bir karabaşımız daha vardı. O biraz kırmaydı. Onunla birlikte davara götürmeye başladık. Çünkü o karabaş gerçekten çok iyi bir çoban köpeğiydi. Çoban çobancılığı da çok iyi biliyordu. Kurdu, kuşu, tehlikeyi, hırhızı çok iyi sezimleyen bir köpekti. O da sonra onları zehir gibi yetiştirdi. Aynı birer çoban yaptı.
Burası da artık eve gitme videosu olsun arkadaşlar. Günümüzü bitirdik. Karanlığa az kaldı. Lambalar yanmış, sokak lambalar ama benim kamera biraz daha aydınlık gösteriyor. Böyle avcılar halen karşıda mermi sıkıyorlar. Demek ki iyice karanlık çökene kadar devam ettirecekler. Buradan gideceğim, şu kayalıklardan ineceğim, oradan yola girip hayvanları çiftliğe götüreceğim. O zamana kadar artık karanlık çöküyor. Böyle dağları çekeyim size, akşam köy havası sakin. Eskide köylerde horozlar ötüyordu, çocuklar oynuyordu. Sesler ne biçim geliyordu. Bir tane arkadaşımız yorumda belirtmiş, bundan otuz yıl önce kaç sürü koyun vardı. Yani otuz yıl önce en az e, üç, dört, beş, altı, altı sürü koyun bu köyde çıkıyordu. Yani bu sürüden daha büyük şekilde beş yüzler, altı yüzler olacak şekilde altı yüz, altı sürü koyun çıkıyordu. Yaklaşık iki sürü e, inek çıkıyordu. Bir sürü, iki sürü inek çıkıyordu. Artı buzak sürüsü, artı kuzuların sürüleri vardı yaylalara giden. Artı insanlar çoktu mesela. Şimdi eser yok insanlarda. Hayvanda da, hayvanın da kürkü geldi. Yani eskide köyde e, belki elli, kırk elli tane eşek vardı. Bir o kadar da katır, at vardı, yük hayvanları. Şu an onlardan hiçbir tane yok. Bir eşek var. Bir tane tek köyde eşek var. O da bizim eşeğimiz. Ee, koyunlar da sadece bizde var. Bir arkadaş da e, Yusuf'la Şirin dana bakıyorlar. Onlar da erkek dana var. Besi yapıyorlar. Onlar da ileri tarafta. Koyunlar eve gidene kadar yayılıyor böyle arkadaşlar. Zaten doymuşlar iyice artık. Ağaçların altını bir son yaz. Kafasına öyle yerleştiriyorlar. Kafasına öyle yerleştiriyorlar. Bu içinde geçtiğimiz yerler eski bağ yerleri. Yani üzüm bağlarının olduğu yerler. Bağlar da bitti.
Her şey bitti. Hayırlısı olsun, sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Şöyle köyden biraz daha manzara alalım. Köy böyle Nurhak Dağları dibinde. Kahramanmaraş Nurhak ilçesi Ağcaşar'da mahallesi oluyor burası. Ağcaşar mahallesi. Bir de Ağcaşar'ın mezrası var. Küllü mezrası. İki köy bir isim sayılıyor. Bir muhtarlıkları var. Koyunlar burada armutların altında geziyor. Son rütuşlarını yapıyorlar. Gözleri aç değil. Eve gideceklerini biliyorlar. Beynine onu kazmışlar. Akşam olunca eve gideceklerini biliyorlar. İyi akşamlar. Herkes kendinize iyi bakın. Nurhak Dağları'nda sizi selamlıyoruz arkadaşlar.